Ah, evet, bugün de öyle. Olamaz ya. Ben çok sıkılmıştım ya. Acaba ne konuşmam gerekiyor? Evet. Evet tatlışıyı, tatlım. Konuşmam gerekiyor. Gitme işte. Ben korkuyorum ya. Ben şey yapıyorum ya. Ben de de ne dedim? Uf ya, ben burada sıkıldım. altı dakika sonra. Gerçekten. Kızım, kızım sana sürprizim var. Aa, neymiş? Kitap mı? Yok. Tatile gidiyoruz. Aa, gerçekten mi? Evet, tatile gitmeyeceğimiz için tatile gidiyoruz. Hani tatile gideceğimi demiştim ya. Sahi mi? Sahi mi? Yaşasın. Tamam, hadi gidelim. Ama önce uyuyalım, yemeğimizi yiyelim. Sonra yemeğini yiyelim. Yemeğimiz bitmesin diye. Dur ya. Yemeğe gidiyoruz biz. Ben de. Aa, anne nereye gittiniz? Buradan. Yemek yedikten sonra. Yemeği yedik. Hı. Zaten. Tamam, ben uyuyorum. Biz de uyuyalım. Ben de uyuyayım. Hadi. Şansım da acıtıyor ya. Benim de kedim de e, bağırıyor ya. Sabah olunca sürekli bağırıyor. Kedi. Isırıyor boynunda. Hadi gidelim. Hadi gidelim. İnşallah uçakta korkmam. Evet. Babaanne hadi hazırlayalım. Şu an yemeğimizi yiyelim. Yemek yedikten sonra. Babaanne galiba yedik. Biz de bavulları toplayalım. Bavul nerede? Bavul nerede? Bavul. Ödüm koptu. Toplayalım. Mama toplayalım.
Böyle muzu koy. Sonra da kemik. Sonra sonra burada para. Burada para. Artık gidelim artık. An Anneanne artık gidelim. Tamam gidelim. Evet, içecek anneanne ne istediniz? Bağırıyor. Çok bağırıyor. Bağırıyor. Dur. Biz de geldik de. Daha da. Dur. Buraya koyuyorum. Tatlış neredesin? Geldim. Tamam. Tamam. Oturdum. Ben şuraya yatıyorum. Evet. Atıştırmalık getiriyor. Kaptan çalıştır. Tamam başlıyor. Ah, ah, düşüyoruz. Ah, ah, hayır, hayır, hayır. Kızım çok kötü düşüyoruz. Yo, yo anneanne düşmüyoruz bak. Güzel. Ah, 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 ya, çok kızım çok kötü düşüyoruz. Çok kötü. Yo babaanne ya düşmüyoruz. Yalan söyleme. Ah, çok kötü. Dur bağırmayın efendim. Atıştırmalık getireyim de. Getirmeyelim ya. Hı, ne yapıyor bu kedi? Aa, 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 aa. Çok kötü düşüyoruz. Yardım edin. Yo babaanne düşmüyoruz ya. Yalan söylüyor. Ah, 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 ah. Birazdan düştüm ama kemene, kemene bağlayın ya. Ah, eyvah, eyvah ben bayılıyorum. Babaanne. Eyvah babaanne. Eyvah, eyvah. Kadın bayıldı. Kaptan.
Ah, ah, ah. Ödüm koptu. Yanlışlıkla. Babaanne hep tatile gitmedin. Çok geç kaldın. Hem de nasıl geç kaldın? Ee, kızım bence gitmeyelim. Bence ben de oradan korkuyorum. Uçakta mı? Uçakta düşeceğim sanmıştım. Babaanne yalan söyleme. Uçakta tatile gitmedik. Evet ya, sen beni niye geç kaldırdın? Ama tatile gitmeyelim ben. Ödüm koptu. Ben neredeyim şu an? Ben neredeyim? Babaanne. Allah Allah Allah, sinirim bozuldu. Bence kızım çok korkuyorum. Çok korkuyorum, bana yardım et. Bence şey ya, olamaz ya. Bence ah, tamam, gerçekten çocuklar sizin.